Erbakan hocamız girdi. Hepimiz kalktık tabii. Hemen efendi bir koltuk getirilmesini istedi. Dedi koltukta otur, orada konuş, herkes görsün seni. O oturmadı, yere oturdu. Efendiden yukarıda oturmak istemedi. Böyle bir elif talebesi gibi 2,5 saat tahiyyat üzere oturdu. Bu Hacı abinin oturduğu gibi tahiyyat üzere. Yani en kral derviş vallahi oturamaz. Bağdaş da kurmadı hiç. İnsan ayağı kurur ya. Ama oturuyor tabii. Onu oturtamadı efendi sandalyeye koltuğa. Kaldı öyle sağında efendi Hazretleri. Sen dedi niye çıktın? Anlat dedi. Ayet ile hadis ile bir girdi. Osman'dan aldı. Günümüze kadar bir özetleme yaptı. Dünya, Türkiye, İslam alemin durumu. Ondan sonra geçti. Ayetlere, hadislere konuya devam. Bitti. Efendi Hazretleri ayağa kalktı. Arkadaşlar dinlediniz. Bu anlatılanlara itirazı olan var mı? Hepsi vekil, hepsi hoca oradakilerin ha. Hiç ses çıkmıyor. Sorusu olan var mı? Yok. Arkadaşlar bu insan şeriat adına çıkmıştır ortaya. Desteklenmesi farzdır. Bitti. Biz dedi ona biat ettik. O bizim cihad emirimizdir. Ben böyle dinlemişim ha, Cübbeli sağ. Hasan Efendi, Hüseyin Efendi, babası Cübbeli'nin sağ. Efendim Kemal Efendi sağ. Tali Hoca sağ. Vanlıoğlu sağ. Hepsi sağ. Kaç tane şeyim var. Yanımda Ali Rıza 64 Akyazılı. Ha, bizim komşularımızdan, ihvanımızdan. Biz de ona biat ettik. Yani bak, şeyh bile olsa bir insan cihad emirine biat edecek. İslam'ın şeyi bu, gereği bu. Ama aslında diyor,